on bir yıldır Türkiye'yi ayrıştıran, kutuplaştıran zihniyet artık ülkeyi yönetemez halde. Devlet, devlet olmaktan çıkarıldı. Hukuk devletine inanç yok edildi. Bugün Türkiye yeniden huzur istiyor. Toplumsal barış istiyor. Bu ülkenin ne zaman toplumsal birliğe ihtiyacı olsa adres hep Cumhuriyet Halk Partisi olmuştur. Bu kez de öyle oluyor. Eşitlik ve özgürlük isteyen herkes, Türkiye'nin bütün renkleri, bütün sessizleri, bütün kimsesizleri Cumhuriyet Halk Partisi etrafında toplanıyor. Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye'nin birleştirici gücü.